Dilge, Biden çifti 10 Ağustos'tan bu yana Güney Carolina eyaletinde tatildeydi. Ancak dün Beyaz Saray'dan yapılan açıklamayla birlikte 71 yaşındaki First Lady Jill Biden'ın COVID-19 testinin pozitif çıktığı belirtildi. First Lady'nin hafif semptom gösterdiği ifade ediliyor Beyaz Saray'dan yapılan açıklamada. O da Başkan Joe Biden gibi aşısının her iki dozunu ve iki takviye dozunu da olmuş durumda ve Paxlovid adlı antiviral ilacın da kendisine reçete edildiğini biliyoruz. Biden da Güney Carolina'dan yola çıkıp buraya gelirken yolda yaptığı açıklamada First Lady Jill Biden'ın durumunun gayet iyi olduğunu ifade etti. Başkan Joe Biden'ın testi de negatif. Kendisi Covid-19 hastalığına yakalandıktan sonra iyileşmişti. Dolayısıyla onun testi negatif çıkmaya devam ediyor. ABD Başkanı Joe Biden Beyaz Saray'a bugün enflasyonu düşürme yasası olarak bilinen yasayı imzalamak için geldi. Hatta şu sıralarda aslında başlamış olması gerekiyor. ABD Başkanı Joe Biden'ın bu yasayla da ilgili bir konuşma yapmasını bekliyoruz. 430 milyar dolarlık dev bir paket daha önce Kongrenin her iki kanadı tarafından da onaylanmıştı ve Biden'ın imzasıyla yasalaşıyor bu tasarı. İklim değişikliğiyle mücadelede en büyük yatırım olarak niteleniyor bu söz konusu tasarı. Aynı zamanda Amerika'da reçeteli ilaçların fiyatlarının müzakere edilmesi, düşürülmesi gibi bir takım adımları da kapsıyor. Büyük ve karlı şirketlere asgari verginin getirilmesini öngörüyor. Dolayısıyla bu pakette yer alan bazı büyük yatırımların bir kısmı en azından bu şirketlerden alınacak vergilerle karşılanacak. ABD Başkanı Joe Biden da hatta Twitter'dan paylaştığı mesajda tasarının bu kısmına dikkat çekerek bu şirketlerin üzerine düşen vergi yükünü karşılaması, ödemesiyle birlikte vergi yasasına bir hakkaniyetle gelmiş oluyor ifadesini kullandı. Önemli bir tasarı Biden'ın siyasi gündemi açısından da Kasım ayında yapılacak ara seçimler öncesinde önem taşıyor. Bir zafer olarak niteleniyor demokratlar için.